Herkese yepyeni bir video ile merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, uzun zamandır video gelmiyor. Bunu biliyorum, okul var, sınavlar var. E, yaz tatili zaten ailemle olduğum için çok da online yani olamıyordum. İşte bugün bu aralar atabileceğim kadar atacağım. Zaten hani eski, eski izleyicilerim bilir, ben eskiden aktiftim. Çünkü o zaman çocuktum yani. Şimdi çocuğum da hani çok değil. Hani o kadar boş zamanım olmuyor. Yani online eğitim yapıyor o zaman. Neyse, fazla uzatmadan bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bayağı, bayağıdır çekmedim Brawl Stars'ı. Brawl Stars'ta bugün e, köpek balığı şeyini oynayacağız. Adı neydi? Köpek balığı dalgası işte. Böyle. E, bir de ben kanal ismini değiştirdim. E, Unicorn Pros değil artık kanal ismim. Ama Ee, yani bu gittiğim anlamına falan gelmiyor. Yanlış anlamayacağım. Şimdi şuradan. Evet, şimdilikle. Ee, o zaman başlayalım. Savaş topuna ben neyle gireyim? El Primo ile gireyim. Gireyim değil mi? El, bende şey vardı. Star Drop'lardan çıkan El Corazon vardı. Benim en sevdiğim e, Valentine's Day kostümlerinden biri olabilir kendisi. Ve Melody gelmiş. Yani geldi. Böyle bir iki üç hafta oldu diyelim. Ya daha fazla olmuş bilmiyorum. Ee, güzel bir karakter. Ben beğendim. Çok tatlı gözüküyor. Tam benlik. Biraz da değil ama. Hani tam benlik değil tabi. O nasıl oldu ya? Dikkatim dağıldı bir dakika. Dur dur dur. Allah. Bo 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 nasıl? Evet, aldım. Kazanma şansımız var. E, top bizde zaten şu an. Aa, öldü. Şimdi fırlatayım mı ben? <laughs> Eee. Allah, hayır hayır, onu öldür. Edgar, Edgar. Tamam, güzel. Ay, bu müziği özlemişim ya. Müziği duyunca benim anılarım canlanıyor. Bana ver top, bana ver top, bana ver. Ölüm ya. Sen hiper şarjı beni mi alacaksın? Oy, yerim seni.
Mecha Bo da güzel bir kostüm. Ama tercih etmem Bo'da yani. Mecha'yı. Hiper charge'ım gelmiş. Bir dakika. Siz şeyin hiper charge'ını bilirsiniz bence. Geber, geber. Gebertemedim. Hayır, Bo gelmeseydi oluyordu. Ne yapacağız ya? Inga. Tamam, sonsuz canımız var. Bir dakika. Ee, iki dakika. Geldim. Şimdi tekrar dinliyoruz. Savaş topu. Peki, güzel. Karşı rakiplerimiz. El Primo is here. Allah Allah Allah. Bismillah, ne oluyor? Dynamite müthiş oynuyor. Kötü demedim bu arada, gerçekten diyorum. Ee, seni bir fırlatayım ben. <laughs> Adam fırlatmak çok eğlenceli ya. Atacak belli. Şunu alayım ben. Teşekkürler. Top nerede? Top yok. Top nerede? Ha, top orada, tamam. Ne oluyor? Ah be, öldürmeseler de atıyordum. Hayır, onu tut, onu tut, onu tut. Bir zahmet tut onu. Atayım ben. <laughs> Aa, kalp oluşuyor. Yeni fark ettim. El Horizon. Çok iyiymiş kostümü de. Geber. Bir de zıplayınca yay şey çıkıyor. Güzelmiş la, beğendim. Ha. Oğlum bir, bir, bir gol atar, bir gol atsaydık ya. Bir dakika arkadaşlar, ben bu turu tamamlayayım, geliyorum. Arkadaşlar birinci dalgayı tamamladım. Emze tamamladım bu sefer. Bu Star Drop'tan çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Aa, ik-, ikinciden Süper Ender. Oha! Bir dakika. Rekordaydık. Ve Koç Dynamike. Pardon, P C G. Şunu da açayım. üç tane. Ha, ona elmas. Bunu da açayım. Bunu da açayım. Bunu da açayım. Bir şey çıkmadı.
Bunun part ikisini yaparım ben. Şimdi dalga ikiye giriyoruz. Kedimle bakıştım bir. Ee, Melody. Ay Melody. Emz'e girdim bu sefer. Bende Harajuku Emz var. Wednesday dans yapıyorum.
Here for the trophies.
Ay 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 ay. Aha aldım Stu'yu. Dur dur dur. Koltuğunu aldı. El Primo'yu alacağım. Teşekkürler El Primo.
Deserve that.
El Prim. O. Bu B S bir dostum. Evet altı yüz elli canla ne yapacağımı san... Maşallah. Piper'ın sk- skill'leri gelişmiş şimdi. Yanlış anlamayın.
So overpowered. About this, I can finally breathe again. Look at me! Not from that angle. Take a chill pill.
Evet. Allah. Maşallah canım çok az. Hiç sanmıyorum. Ay. Tamam kurtardılar onu.
Hashtag I finally
Bir zahmet El Primo öleceğim mi? Şu ee, tamam o atacak, ne yapacağız? Ha, şu Kara Melek. Oha ya. Kara Melek Colt ilk bir yine böyle bir turnuvada geldi yatırım. Sonra yüz kırk dokuz elmas olmuştu. Niye oldu bilmiyorum ama çok işte var yani beleş. Belediye dağıttığı için zaten. Baştaki sorun o değil mi? Maşallah. Orada bir Biller doğuyor ama. Aa, El Primo süper açtı. Geber. Top bende. Onu nasıl yetiştin ya Stu?
Hashtag I'm so gonna win everything. I
Yavaş yavaş.
feel I can finally breathe again. I'm like feeling so attacked right now.
Ya oğlum kaybedeceğiz ya. Sorun yok. Arkadaşlar ben turu tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar e, oyunu bitirmeye şey açıyorum. Evet, dediğim gibi ikinci dalgayı bitiririm. Sonra e, üçüncü dalga ineceğim. Yine part üç part yaparım bunu sanırım. Üçüncü parta devam ettireceğim. Evet. Jack'i aldım.
Yeterince gidebileceği kadar gitti. Bence top uzağa. Tamam yani bizde budur. Dur. Maşallah ya. Biraz menzili uzun olsa gidecekti kaleye ama. Gol mü işte bu? Fillas gol attı. Yay. Emoji atayım. Maşallah ne oluyor? Kim hiper açtı? S. Kolaydı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, part ikiye şey yapacağım ama öncelikle şu zafer ödülünü bir birlikte açalım. Al. Bir şey çıkmadı zaten. elli altın. Evet arkadaşlar, e, hepinize iyi sınavlar, sınavınızda başarılar dilerim. E, hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.